Kış henüz bitmemiştir. Gökyüzü donuk, toprak serttir. İsviçre'den Rusya'ya doğru ilerleyen tren ağır ağır yol alırken üçüncü mevki vagonunda yan yana oturan iki adam dikkat çeker. Bu vagon soyluların ve zenginlerin bulunduğu bölümlerden uzaktır. Daha sessiz, daha yoksul, daha gerçektir. Genç olan, sade giyimli, zayıf yapılı bir prenstir. Lev Nikolaevich Mışkin. Yüzünde çocuklara özgü bir açıklık vardır. Bakışları doğrudan ama rahatsız edici değildir. Uzun yıllar boyunca insanlardan uzak yaşamıştır. Diğer yolcu ise Parfyon Rogojin'dir. Üzerindeki pahalı paltoya rağmen huzursuzdur. Yerinde duramaz. Konuşurken sesi titrer, bakışları sürekli hareket eder. Konuşmaya Rogojin başlar. Sözleri dağınıktır ama tutkuludur. Petersburg'da yaşadıklarını anlatır, babasının ölümünü, eline geçen büyük parayı ve bu paranın onu nasıl özgürleştirdiğini söyler. Ardından sözü sürekli aynı kadına getirir, Natasya Filippovna. Onu ilk gördüğü anı anlatır. O an, onun için her şeyin bittiği ve başladığı andır. O günden sonra hayatının başka bir anlamı kalmamıştır. Mışkin sessizce dinler. Kendi hikayesini anlattığında sesini yükseltmez. Epilepsi hastalığından, çocukluğundan, insanlardan uzak büyümesinden söz eder. İsviçre'de geçirdiği yıllar boyunca doğaya, sessizliğe ve basit şeylere alıştığını anlatır. İnsanların arasında olmanın onun için hala zor olduğunu saklamaz. Rogojin, Mışkin'in bu açıklığı karşısında önce güler, sonra ciddileşir. Onun saf mı yoksa derin mi olduğunu anlayamaz. Tren Petersburg'a yaklaştıkça aralarındaki bu garip bağ sessizce yerleşir. Şehre vardıklarında ayrılırlar. Rogojin kalabalığın içine karışır. Mışkin ise elinde küçük valiziyle tek başına kalır. Cebinde neredeyse hiç para yoktur. Gidecek bir evi, onu bekleyen biri yoktur. Yine de paniğe kapılmaz. Sanki hayatın onu nereye götüreceğini kabullenmiştir. Uzak bir akrabalık bağı sayesinde General Yepançin'in evine gider. Eve girdiğinde ilk dikkat çeken şey onun bu ortama ait olmamasıdır. Ne konuşma tarzı, ne duruşu, ne de beklentileri bu eve benzer. Buna rağmen ev halkı onu tamamen reddedemez. Çünkü Mışkin'in varlığında rahatsız edici olmayan ama alışılmadık bir açıklık vardır. General Yepanchin, Mışkin'le konuşurken onun basit biri olmadığını fark eder. Fakat bu zeka alışılmış hırs ve hesapla çalışmaz. Mışkin çıkar düşünmez. İnsanları sınıflandırmaz. Sorulan her soruya dürüstçe cevap verir. Bu dürüstlük evdeki insanları hem etkiler hem de huzursuz eder. Bu evde Mışkin ilk kez Natasya Filipovna'nın adını duyar. Hakkında anlatılanlar çelişkilidir. Erkeklerin hayran olduğu, kadınların mesafeyle yaklaştığı, geçmişiyle sürekli yargılanan bir kadındır. Mışkin onu henüz görmeden bu kadının bir suçlu değil, acı çekmiş biri olduğunu hisseder.
Günler ilerledikçe Nastasya'nın doğum günü yaklaşır. Bu gece onun hayatında bir dönüm noktası olacaktır. Çevresindeki erkekler bu geceyi beklemektedir. Her biri onun üzerinde bir hak iddia eder. Para konuşur, güç konuşur, gurur konuşur. Mışkin de bu davete çağrılır. Kalabalık bir salona girer. Işıklar parlaktır, insanlar gergindir. Natasya Filippovna ilk kez ortaya çıktığında salonda bir sessizlik olur. Güzelliği soğuk ve mesafelidir. Yüzünde yılların yorgunluğu vardır. Erkeklerin bakışıyla Mışkin'in bakışı aynı değildir. Diğerleri onu sahip olunacak bir şey gibi seyreder. Mışkin ise onun yüzündeki acıyı görür. Gece ilerledikçe gerilim artar. Rogojin sahneye çıkar. Büyük bir para teklif eder. Bu bir tekliften çok bir meydan okumadır. Salonda kimse konuşmaz. Herkes bu anı beklemiştir. Tam bu anda Mışkin ayağa kalkar. Sesi sakin ama nettir. Nastasya'ya evlenme teklif eder. Bu teklif tutkulu değildir. Hesaplı değildir. Sadece onu bu aşağılanmadan çekip almak isteyen bir merhamettir. Nastasya bu iyiliğe dayanamaz. Gülebilir, ağlayabilir, alay edebilir ama kabul edemez. Kendini buna layık görmez. Gece sonunda Rogojin'le gider. Mışkin olduğu yerde kalır. Hiçbir şey söylemez. Çünkü zorlamak onun doğasında yoktur. Bu gece her şeyin başlangıcıdır. Nastasya Filipovna'nın doğum gecesinden sonra Petersburg'da hiçbir şey eskisi gibi görünmez. O gece herkesin zihninde bir iz bırakmıştır. Kimi için bir skandal, kimi için bir utanç, kimi için ise açıklanamayan bir sarsıntıdır. Mışkin içinse bu gece insanlara bakışının daha da derinleştiği bir başlangıç olur. Mışkin, o geceden sonra General Yepanchin'in evine daha sık gidip gelmeye başlar. Ev halkı onu artık bir misafirden çok evin düzenini bozan ama tamamen de dışlanamayan biri gibi görür. Konuşmaları, beklenmedik çıkışları ve saf soruları alışılmış sohbetleri sürekli sekteye uğratır. İnsanlar onun yanında daha dikkatli konuşmak zorunda kalır. Generalin kızı Aglaya, Mışkin'e karşı giderek artan bir ilgi duyar. Bu ilgi açık bir hayranlık şeklinde değildir. Daha çok çözülmesi gereken bir bilmeceye duyulan merak gibidir. Aglaya, Mışkin'in kendisine nasıl davrandığını anlamaya çalışır. Çünkü Mışkin ona diğer erkekler gibi davranmaz, ne pohpohlar ne de üstünlük kurmaya çalışır. Onu olduğu gibi kabul eder. Bu durum Aglaya'yı hem etkiler hem de rahatsız eder. Çünkü Aglaya toplum içinde nasıl davranılması gerektiğini bilen gururlu ve zeki bir genç kadındır. Mışkin'in bu kuralsızlığı onun alıştığı dünyaya uymaz. Yine de ondan uzak duramaz. Mışkin'in çevresi giderek genişler. Petersburg'daki insanlar onunla tanışmak ister. Kimileri onu garip ama ilginç bulur, kimileri ise açıkça küçümser.
Fakat herkes onun hakkında konuşur. Çünkü Mışkin bulunduğu her ortamda görünmez kuralları bozar. İnsanların söylediğiyle düşündüğü arasındaki farkı fark eder. Ama bunu yüzlerine vurmaz. Bu süreçte Natasya Filippovna ortadan kaybolur. Rogojin'le birlikte olduğu söylenir. Kimi zaman onunla şehir dışında görüldüğü, kimi zaman ise tek başına dolaştığı konuşulur. Hiç kimse onun ne düşündüğünü, ne hissettiğini tam olarak bilmez. Nastasya kendi içindeki çatışmadan kaçmaktadır. Mışkin, Nastasya'yı unutmaz. Onun gidişini bir reddedilme olarak görmez, onu anlayabildiğini düşünür. Çünkü Nastasya'nın asıl savaşı başkalarıyla değil, kendisiyledir. Rogojin ise giderek daha karanlık bir hal alır. Parası vardır, gücü vardır ama huzuru yoktur. Nastasya'ya duyduğu tutku artık onu tüketmeye başlamıştır. Mışkin'i düşündükçe öfkelenir. Çünkü Mışkin'in Nastasya üzerindeki etkisi parayla ya da tehditle açıklanabilecek bir şey değildir. Mışkin ve Rogojin zaman zaman karşılaşır. Bu karşılaşmalar gergindir ama açık bir düşmanlık yoktur. Aralarında tuhaf bir bağ vardır. Rogojin, Mışkin'den nefret eder ama ondan kopamaz. Mışkin ise Rogojin'in içindeki karanlığı görür ama onu yargılamaz. Bu dönemde Aglaya'nın duyguları daha da belirginleşir. Mışkin'le yalnız konuşmak ister ama bu konuşmalar her zaman beklediği gibi gitmez. Çünkü Mışkin duyguları oyun haline getirmez. Aglaya'nın gururunu okşamaz, onu kıskandırmaya çalışmaz. Bu durum Aglaya'yı zaman zaman öfkelendirir. Aglaya, Mışkin'in Nastasya'ya olan ilgisini fark eder. Bu ilgi açık bir aşk değildir ama güçlü bir bağdır. Aglaya bu bağı anlamakta zorlanır. Kendini Nastasya ile karşılaştırır. Toplumun gözünde daha doğru olan kendisidir. Ama Mışkin'in bakışı bu ölçütleri önemsemez. Bu çatışma Aglaya'nın içinde büyür. Bir yandan Mışkin'i ister, bir yandan onun dünyasına girmekten korkar. Çünkü Mışkin'in dünyasında yalan yoktur, rol yoktur. Bu da cesaret ister. Mışkin, bütün bu ilişkilerin merkezinde olmasına rağmen kendisini merkeze koymaz. İnsanların söylediklerini dikkatle dinler ama kararlarını onlara göre vermez. Hayatı bir mücadele gibi değil, kabul edilmesi gereken bir akış gibi görür. Petersburg'daki çevreler giderek daha huzursuz hale gelir. Mışkin'in varlığı insanların içindeki bastırılmış duyguları açığa çıkarır. Kimi insanlar onun yanında kendilerini iyi hisseder, kimi ise dayanamaz ve uzaklaşır. Bu bölümde herkes bir şeylerin yaklaşmakta olduğunu hisseder. Nastasya'nın geri döneceği konuşulur. Rogojin'in davranışları daha dengesizdir. Aglaya'nın duyguları artık gizlenemez hale gelmiştir. Mışkin ise bütün bunların ortasında sanki olacakları önceden hissediyormuş gibi daha da sessizleşir. Herkes beklemektedir.
Natasya Filippovna'nın adı yeniden duyulmaya başladığında Petersburg'taki hava değişir. Önce söylentiler çıkar. Şehre döndüğü, bir süreliğine Rogojin'den ayrıldığı, sonra yeniden onunla görüldüğü konuşulur. Kimse onun gerçekten ne yapmak istediğini bilmez. Nastasya bir yerde uzun süre kalamaz. Sanki kendi varlığı bile ona ağır gelmektedir. Mışkin, Nastasya'nın döndüğünü duyduğunda şaşırmaz. Bu dönüşü bekliyormuş gibidir. Onun ruhundaki huzursuzluğu, kaçışlarını ve geri dönüşlerini anlamaya çalışır. Nastasya'nın asıl mücadelesinin toplumla değil, kendisiyle olduğunu daha da net görür. Bu sırada Aglaya'nın iç dünyasında fırtına kopmaktadır. Mışkin'e olan ilgisi artık saklanamaz hale gelmiştir. Fakat bu ilgi net ve huzurlu bir duygu değildir. Aglaya, Mışkin'i ister ama onun Nastasya'ya duyduğu ilgiyi kabullenemez. Çünkü Nastasya, Aglaya'nın gözünde hem bir tehdit hem de bir utanç sembolüdür. Aglaya, Mışkin'le konuşmalarında daha sert olmaya başlar. Onu sınar, zorlar, bazen küçümser. Mışkin ise bu tavırlara karşılık vermez. Onu savunmaz, açıklama yapmaz. Bu durum Aglaya'yı daha da öfkelendirir. Çünkü Mışkin'in sessizliği alışılmış bir kayıtsızlık değildir. Daha derin bir kabulleniştir. Nastasya ile Aglaya'nın yolları kesiştiğinde ortam gerilir. Bu karşılaşma iki kadının da içinde biriken her şeyi açığa çıkarır. Aglaya, Nastasya'ya toplumun gözünden bakar. Nastasya ise Aglaya'nın sahip olduğu güvenli dünyayı görür. İki kadın da birbirini açıkça suçlamaz ama aralarındaki mesafe keskindir. Mışkin bu karşılaşmanın ortasında kalır. Onun için iki kadın da aynı yerden bakılan insanlar değildir ama ikisi de acıyı çeken varlıklardır. Bu duruş Aglaya'nın beklediği netliği vermez. Aglaya, Mışkin'in kendisini seçmesini ister. Nastasya ise Mışkin'in iyiliğini kabul etmekle yok etmek arasında gidip gelir. Rogojin bu süreçte daha da karanlık bir hal alır. Nastasya üzerindeki kontrolünü kaybettiğini hisseder. Onun her kayboluşu Rogojin'in içindeki öfkeyi büyütür. Mışkin'i düşündükçe kıskançlığı artar. Çünkü Mışkin'in Nastasya üzerindeki etkisi Rogojin'in sahip olma arzusunu boşa çıkarır. Mışkin ve Rogojin yeniden karşı karşıya gelir. Bu karşılaşmalar artık daha gergindir. Konuşmaları kader, ölüm ve inanç etrafında dolaşır. Rogojin, Mışkin'in kendisini yargılamamasından rahatsız olur. Çünkü yargılanmak onun için bile daha katlanılabilir bir şeydir. Mışkin, Rogojin'in içindeki karanlığın büyüdüğünü açıkça hisseder. Hatta bir noktada Rogojin'in kendisini öldürebileceğini bile düşünür. Buna rağmen ondan kaçmaz. Çünkü Mışkin için korku, davranış belirleyen bir duygu değildir. İnsanları terk ederek kurtulmayı doğru bulmaz.
Natasya Filippovna ise bu iki adam arasındaki gerilimin farkındadır. Kimi zaman Mışkin'e yaklaşır, kimi zaman ondan kaçar. Onun iyiliğini kabul etmek ister ama bunu yaparsa kendisini tamamen yok edeceğini düşünür. Çünkü Nastasya kendisini uzun süredir suçlu olarak görmektedir. Bu bölümde herkesin içindeki çatlaklar derinleşir. Aglaya artık bekleyemez. Nastasya kaçmaktan yorulmuştur. Rogojin sabrını yitirmektedir. Mışkin ise bütün bunların ortasında yaklaşan felaketi sezmesine rağmen sessizliğini korur. Şehirde bir ağırlık hissi vardır. Konuşmalar yarım kalır, bakışlar sertleşir. Herkes bir sonun yaklaştığını hisseder ama kimse bunu açıkça söylemez. Nastasya son bir kez ortaya çıkar. Bu kez kararı keskin görünür. Rogojin'le birlikte olacağını söyler. Mışkin karşı çıkmaz. Çünkü zorla kurtarmanın kurtuluş olmadığını bilir. Bu karar geri dönüşü olmayan yolu açar. Natasya Filippovna'nın Rogojin'le birlikte olma kararından sonra şehirdeki hava ağırlaşır. Bu karar yüksek sesle ilan edilmiş bir tercih gibi görünse de aslında bir kaçıştır. Nastasya kendisini affedemediği bir dünyada daha güvenli görünen bir yıkımı seçmiştir. Mışkin bunu anlar. Karşı çıkmaz. Onu ikna etmeye çalışmaz. Çünkü Nastasya'nın asıl savaşı sözlerle kazanılabilecek bir savaş değildir. Rogojin bu kararla birlikte geçici bir zafer kazanmış gibidir. Nastasya yanındadır ama bu yakınlık onu rahatlatmaz. Aksine içindeki huzursuzluk daha da büyür. Nastasya'nın bakışlarında bir kabulleniş değil, bitkinlik vardır. Rogojin bunu hisseder. Sahip olduğu şeyi kaybedecekmiş gibi davranmaya başlar. Mışkin ikisinin peşinden gider. Bu takip bir kovalamaca değildir. Daha çok kaderin adımlarını ağır ağır izlemek gibidir. Mışkin olacakları sezmektedir ama engel olabileceğine inanmaz. Yine de orada olmak ister. Çünkü yalnız bırakmak onun için bir seçenek değildir. Yolculuk boyunca sessizlik hakimdir. Konuşmalar kısa ve kopuktur. Nastasya dalgındır. Rogojin ise tetiktedir. Mışkin ikisinin arasındaki görünmez gerilimi daha net hisseder. Her bakış, her duraklama yaklaşan bir sonun işareti gibidir. Gece çöktüğünde kaldıkları yer sessizdir. Şehir gürültüsünden uzaktır. Odalar karanlık, hava ağırdır. Nastasya yorgundur. Uzun süredir kaçmaktan, karar vermekten, kendisini savunmaktan yorulmuştur. Bu yorgunluk onu daha da savunmasız hale getirir. Rogojin'in içindeki gerilim artık saklanamaz. Kıskançlık, korku ve sahip olma isteği tek bir noktada birleşir. Bu duygu düşünceyle değil, dürtüyle hareket eder.
O gece geri dönüşü olmayan şey olur. Rogojin, Nastasya'yı öldürür. Bu olay gürültülü değildir. Bağırış, çağırış yoktur. Her şey sessiz ve ağır ilerler. Cinayet bir öfke patlamasından çok uzun süredir biriken karanlığın son noktası gibidir. Mışkin olan biteni öğrendiğinde kaçmaz, bağırmaz, yardım çağırmaz. Rogojin'in yanına gider. Nastasya'nın cansız bedeninin başında Rogojin'le birlikte kalır. Saatler boyunca konuşmazlar. Bazen Rogojin bir şeyler mırıldanır, bazen Mışkin onu sakinleştirmeye çalışır. Bu anlarda Mışkin bir yargıç ya da tanık değildir. Sadece oradadır. Bu sahnede zaman yavaşlar. Mışkin, Nastasya'nın yüzüne bakar. Onun acıdan kurtulduğunu düşünür ama bunun bir teselli olmadığını da bilir. Rogojin'in yanında kalması suç ortaklığı değildir. Bu yalnız bırakmama halidir. Mışkin kötülüğü durduramamıştır ama onu terk de etmez. Sabah olduğunda her şey açığa çıkar. Rogojin tutuklanır. Nastasya'nın ölümü Petersburg'da yankı bulur. Konuşmalar başlar, yorumlar yapılır, suçlar dağıtılır. Fakat bu seslerin hiçbiri Mışkin'e ulaşmaz. Çünkü Mışkin'in zihni bu yükü taşıyamaz, Mışkin'in ruhsal durumu hızla çöker. Konuşmaları anlamsızlaşır, tepkileri silikleşir, İnsanlarla olan bağı kopar. Onu yeniden İsviçre'ye göndermeye karar verirler. Başladığı yere ama artık çok daha kırılmış bir halde döner. Petersburg'da kalanlar hayatlarına devam eder. Aglaya kendi yoluna gider. Yaşananlar zamanla bir anıya dönüşür. Fakat Mışkin'le karşılaşmış olan hiç kimse onun varlığını tamamen unutamaz. Çünkü Mışkin onlara kısa bir süreliğine de olsa başka türlü bir insan olmanın mümkün olduğunu göstermiştir. Roman sessizce kapanır. Büyük bir ders verilmez, açık bir sonuç sunulmaz. Sadece yaşanmış bir hayat bırakılır geride. Saflığın bu dünyada nasıl karşılandığı, iyiliğin ne kadar kırılgan olduğu cevaplanmadan kalır.